Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda yine çok beğeneceğinize emin olduğum bir modelin yapılışını paylaşacağım sizlerle. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenmeyi, noktada olsa yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hazırsanız başlayalım. Bir sihirli halka yaparak modelimin yapılışına başlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sık iğne yaparak peteğimi oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. Peteğin içine sık iğne yapıyorum ve bir petek oluşturdum. 2 zincir çektim. Tekrar bir petek oluşturuyorum sık iğne yaparak. 2 tane peteğim oldu. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. İlk peteği bir sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki peteğe geçtim, sık iğnemi yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum ve aynı peteğe, son peteğimi bir kere daha sık iğne yaparak petek sayımı 3'e çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. İlk peteğe sık iğnemi yaptım. 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. 2 zincir çektim. Bir sonrakine 1, 2, tekrar son peteği bir kere daha batarak petek sayımı artırdım. 1, 2, 3, 4 tane peteğim oluştu. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar artırma yapalım. Dönüşlerde 3 zincir, diğer yerlerde 2 zincir. Son petekte de bir artırma yaparak petek sayımızı 8'e çıkaralım. Petek sayımı 8'e çıkardım. Şimdi bir zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk peteğe bir sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Burada yine bir zincir çektim, döndüm. Bu şekilde petek sayımı 1'e düşürünceye kadar eksiltmelerimizi devam edelim. Peteğimi 1'e düşürdüm arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. Peteğin içine sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çektim, tekrar bir sık iğne yaparak petek sayımı 2'ye çıkardım. Arkadaşlar aşağıda yaptığımız gibi bir yaprak yapacağız böyle.
8'e çıkarıncaya kadar artırmamızı yapacağız yine. Daha sonra eksiltmelerimizi yaparak 1'e düşürünce peteğimizi, ipimizi koparacağız. Şimdi arkadaşlar ilk peteğe sık iğnemi yapıyorum ve devam ediyorum. Her sıraya ikişer sık iğne yapacağım. Arkadaşlar 3 kısmına geldim. Tek kalan petekteyim. Buraya 3 tane sık iğne yapacağım. 2 tane yaptım. Üçüncüsünü de yapıyorum ve diğer yerleri yine ikişer sık iğne yaparak yaprağımı tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım. 3 tanesini daha önceden böyle diktim. Şimdi üçünü de göstereyim nasıl dikileceğini arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar ipimi geçiriyorum. Alt kısımlardan 3 sıra dikmem yeterli olacak. Şu şekilde birleştirip dikelim. 3 sıra kadar dikmemiz yeterli oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle aşağıdan arka taraftan geçiyorum. Diğer yaprağımı alacağım. Bu şekilde dikeceğim. Şimdi arkadaşlar şunun ikisini de birleştireceğim. Yine 3 sıra dikeceğim. Dikimimi tamamladım. Şimdi arkadaşlar bunların ikisini bu şekilde üst üste koyup dikeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Buradan da bakın sarı ipimle şeritler gitti. Gerçekten çok güzel oldu. İpimizi alıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir halka oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Halkanın içine bir sık iğne yapıyorum.
1 2 zincir çektim. Tekrar bir sık iğne yaparak 2 tane petek oluşturdum. 1 2 3 zincir çektim, döndüm. İlk peteğin içine bir tane sık iğne yaptım. 2 zincir çektim, bir sonrakine geçtim. 1 2 zincir çektim, tekrar sondaki peteğe bir sık iğne de yapıyorum ve petek sayımı 3'e çıkarttım. 1 2 3 zincir çektim, döndüm. İlk peteğe sık iğnemi yaptım. 2 zincir çektim, bir sonraki peteğe 1 2 zincir çektim, bir sonraki peteğe. Son petekteyim. 2 zincir çekiyorum. Tekrar bir sık iğne yaparak aynı peteğe petek sayımı artırıyorum. 1 2 3 4 tane peteğim oldu. 1 2 3. Toplamda 8 tane peteğim oluncaya kadar bu şekilde artırım yapacağım. Sonlarda artırımımı yapıyorum arkadaşlar. 1 2 zincir çektim, tekrar aynı peteğe sık iğne yaparak petek sayımı 5'e çıkardım. Bu şekilde devam edelim. Petek sayımızı 8'e çıkaralım. Petek sayım 8 oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Artık eksiltme yapacağız. İlk peteğe bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum ve peteklerimi örmeye devam ediyorum. Bu sırada petek sayım 7 olacak. Bir zincir çektim, döndüm. Ve bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Dönüşlerde bir zincir, diğer yerlerde iki zincir çekerek eksiltmelerimizi yapalım. Petek sayımızı 4'e düşürünceye kadar devam edelim. Yaprağımı tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde 5 tane yaprak yapalım. Evet arkadaşlar, bu çiçeğimi de bu şekilde tamamladım. Bütün yaprakların etrafına yine ikişer sık iğne yaparak birleştirdim şu şekilde. Ben bunun etrafını örerken arkadaşlar bu şekilde tel kullandım.
Bu yüzden hiçbir birleştirme yapmadım. Direkt diğer yaprağa geçtim ve örmeye devam ettim. Ama eğer siz misina kullanmak isterseniz ya da hiçbir şey kullanmadan düz bir şekilde örmek isterseniz o zaman arkadaşlar yaprakların şu 3. ve 6. sıralarından birleştirmeniz iyi olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde tel kullandığım için ben istediğim şekli verebiliyorum yaprağa. Dik duruyorlar. Böyle. Bir de arkadaşlar bu şekilde 3 tane yaprak ördüm. Bunu da yine diğer yaprağımda olduğu gibi başladım. Tek petekle ve artırma yaparak 6 tane artırmaya kadar çıktım. Eksiltme yaparak da tekrar 3 tane peteğe kadar yaptım ve ipimi kopardım. 3 tane yaprak yaptım ve ayrı ayrı şekilde etrafını örerek bakın birleştirdim. Yine bunun da etrafını 2 sık iğne ördüm. Bir yaprağı tamamladım. Hemen diğerine geçtim ve aynı şekilde tek sırada tamamladım. Bunun da etrafında tel kullandığım için istediğim şekli verebiliyorum. Eğer yine siz misina kullanmak isterseniz ya da hiç kullanmak istemezseniz hiçbir şey, etrafından yine bu şekilde 3. sırasından birleştirmeniz yeterli olur yaprakların dik durması için. Şimdi dikeceğim arkadaşlar bunları. Bu şekilde yapıyorum ve arkadan dikeceğim. Böyle dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Bir tane de ortasına inci diktim. Gerçekten harika bir model oldu. Bunu havlu kenarlarınızda kullanabilirsiniz. Daha önceki bir videomda mor çiçekli bir havlu kenarı modeli yapmıştım. Oradaki gibi uygulayabilirsiniz. Gerçekten harika bir model olacak. Bakın yakından göstereyim. Müthiş bir şey. Eminim ki siz de çok beğendiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.